Kartların her birini en az bir defa kullanması demek. iki yüz artı on artı bir yani iki yüz on bir dakikalık görüşme yapması zorunlu demektir. dört yüz doksan dokuzu dört yüz doksan dokuzdan iki yüz on biri çıkartırsak iki yüz seksen sekiz dakikalık konuşmayı kaç farklı şekilde yapabilir diye düşünebiliriz. Burada iki yüz dakikalık kart, on dakikalık kart ve bir dakikalık kart şeklinde adet olarak düşünecek olursak, şimdi birinci durumumuzda iki yüz seksen sekiz için düşünecek olursak, eğer burası bir tane olursa iki yüz dakikayı kullanırız, geriye kalır seksen sekiz dakika. Burası da sekiz olursa seksen dakika olur. Geriye de yine sekiz tane kalabilir. Bu şekilde işlem yapmış olabiliriz. iki yüz dakika sabit kalmak şartıyla bu sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç en son sıfıra kadar düştüğünde geriye kalan seksen sekiz dakikayı sadece sekiz değil on sekiz, yirmi sekiz buraya seksen sekiz dakikaya kadar değişik işlemler yapabiliriz. Yani bu sabit olmak şartıyla on ve birlerin adetleri değiştiğinde sıfırdan sekize kadar dokuz tane seçeneğimiz vardır. Eğer iki yüz dakikalık karttan hiç kullanmazsak, yani iki yüz, on ve bir diyelim. Burası sıfır olursa bu sefer de bizim iki yüz seksen sekiz dakikayı on ve bir dakikalık kartlara dağıtmamız gerekir. Ee, buraya en fazla koyacak olursak yirmi sekiz koyabiliriz. iki yüz seksen dakika yapar. Burası da yine sekiz olacaktır. iki yüz seksen sekiz. Yine buradan diğer tarafa verecek olursak yirmi sekiz olabilir, yirmi yedi olabilir. Bu yine hiç kullanmayarak iki yüz seksen sekiz dakikanın tamamını, e, birer dakikalık kartlara yükleyebiliriz. iki yüz seksen sekiz adet. Dolayısıyla burada da belirleyici olan on dakikalık kartların adedidir. sıfırdan yirmi sekize toplam yirmi dokuz tane seçeneğimiz vardır. Burada da dokuz seçeneğimiz var. Cevabımız otuz sekiz farklı şekilde kullanılabilir olacaktır.